Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Red Ball dört oynayacağız arkadaşlar. Daha yeni yükledim. Nasıl bir oyunmuş çok merak ediyorum. İkinci levele başlayalım bir. Abi nasıl bir şey ya? İşte bu kadar. Hadi, hadi be. Nasıl olmadı ya? Şöyle biraz da ileri alalım. Abi ben bu oyunu hiç sökemem ki. Neyse. Ve ikinci level'da bitirdik arkadaşlar. Sırada üçüncü seviye var. Abi. Tamam. Of abi biz bunu nasıl yapacağız? Kayıyı da itemiyoruz. Allah'ım. Biz bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Biraz garip bir şey ya. Abi nasıl bir şey? Çok ilginç bir oyun bu. Şöyle bir arkadaşlar yokuştan aşağı bir bıraksak abi. İşte bu kadar ha, oldu. Ya hadi ya vallahi. Arkadaşlar bu oyuna yeni başladım. Çok ilginç bir oyun gerçekten ya. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Abi üç canımız kaldı. Ve arkadaşlar şunu da bir alalım. Hadi işte bu kadar ya.
Abi biz burayı nasıl yapacağız? Ben şimdi çukurda kaldım ya. Heh. Tamam. Şu kayayı bir itelim. Sen altta bir ezil. Çok güzel. Abi onu geçtim de biz nasıl şimdi zıplayacağız? Abi sonra geçeriz ya. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Lütfen like atıp kanala abone olmayı ve kanalın bildirimlerini açmayı unutmayınız.